Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere hiçbir geometri kitabında olmayan bir kuraldan ve özellikten bahsedeceğiz. Ee, biz bunlara kenarları tam sayı dik üçgenler diyoruz. Normalde kitaplarda hep özel üçgenlerden bahsederler ama bir de kenarları tam sayı olan üçgenler var arkadaşlar. Bunlar bazı sorular size pratik kazandıracak. Bu özelliği hiçbir kitap yazmıyor arkadaşlar. Biz kitabımızda yazdık. Şöyle diyoruz. Bir dik üçgenin bir kenarı tek sayı olacak şekilde bunun karesini iki tane sayının toplamı ama biri diğerinden bir fazla olacak şekilde sağlayan bir dik üçgen varsa bu durumda arkadaşlar bu dik üçgen Pisagor bağıntısı sağlar. Mesela burada vermişiz dokuz, kırk, kırk bir, on bir, altmış, altmış bir ama bundan öncesinde daha basit üçgenleri düşünerek de bunun sağlandığını göstermiş olalım. Mesela arkadaşlar üç diye düşünelim tek sayı olarak. üçün karesini aldığımız zaman arkadaşlar ne olacaktır? dokuz olacaktır. Bakın dokuzu şöyle yapıyorum. Biri diğerinden bir fazla olacak şekilde arkadaşlar paylaştırıyorum. Bakın ne olmuş oluyor? üç, dört, beş yine bu şartı sağlamış oluyor. Bu şekilde mesela beş, on iki, on üç, ondan sonra yedi, yirmi dört, yirmi beş şeklinde düşünebilirsiniz. Bunların daha fazla bakın sonsuza kadar gittiğini görebilirsiniz. Mesela dokuzu elde ettiğimiz zaman dokuzun karesi nedir? seksen birdir. seksen bir iki parça ayırıyoruz. kırk, kırk bir. Bu arkadaşlar Pisagor bağıntısını sağlar. İnanmıyorsunuz, hesaplayabilirsiniz. on birin karesi yüz yirmi birdir. yüz yirmi bir iki parça ayırıyoruz arkadaşlar. altmış, altmış bir şeklinde bir üçgenimiz olmuş oluyor. Yani biz bunlara kenarları tam sayı dik üçgenler diyoruz. Bu tek sayı için arkadaşlar geçerlidir diyebiliyoruz. Eğer çift sayı olursa bir çift sayı için de arkadaşlar kenarlı tam sayı üçgenler elde edebiliyoruz. Bize çift sayının karesinin yarısını yine iki sayının toplamı olarak şeklinde yazacağız ama biri diğerinden bu sefer iki fazla olmuş olacak. Şöyle düşünebilirsiniz. Ee, mesela dört diyelim arkadaşlar. dördün karesinin yarısı ne yapacaktır? sekiz yapacaktır. sekiz arkadaşlar iki parça ayıracağız. Birisi üç, birisi beş. Birisi diğerinden iki fazla. Bakın dört, üç, beş diye zaten bir üçgenimiz var. üç, dört, beş sağlamış olduk. Bu şart bakın küçük üçgenlerde geçerli. Ha bunlar bu bildiğimiz bir üçgen. Bildiğimiz üçgenlerde de var arkadaşlar. Mesela on iki. on ikinin karesi yüz kırk dört. yüz kırk dördün arkadaşlar yarısı yetmiş iki.
yetmiş iki parça ayıracağız. Biri diğerinden iki fazla olacak şekilde otuz beş, otuz yedi şeklinde de arkadaşlar bir dik üçgenimiz vardır. Kenarlı tam sayı olan. on dört, kırk sekiz, elli de arkadaşlar sağlar. Bu da zaten yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenin iki katıdır diyebiliriz. Çift sayılar için de arkadaşlar bu şekilde üçgenler elde edebiliyoruz. Biz şu çift sayı kuralını şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Mesela on ikiye on ikinin yarısını alıp altı karesini aldığımızda otuz altı, otuz altının bir eksi bir fazla şeklinde de yazabiliriz arkadaşlar. Yani çift sayılarla alakalı böyle bir kural da söyleyebiliriz. Evet. Peki bunlar ne işimize yarayacak arkadaşlar? Bununla ilgili sorular nasıl gelir? Onları da göstermiş olalım. Mesela bakın şu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bir kenarı on yedi. X ve Y birer tam sayısı x kaçtır diye soruluyor. Şimdi tek sayı kuralını kullanacağız. Ne yapıyorduk arkadaşlar? on yedi diyorduk. on yedinin karesini alıyoruz arkadaşlar. on yedinin karesi nedir? iki yüz seksen dokuzdur. Bunu arkadaşlar iki parça ayıracağız. Ne olacak arkadaşlar? yüz kırk dört, biri diğerinden bir fazla olacak şekilde yüz kırk beş. Bize eksi sorduğuna göre arkadaşlar cevabımız ne olmuş olacak? yüz kırk beştir diyeceğiz. Evet. Geçelim bir başka soruya. Arkadaşlar burada da bir kenarı çift sayı olan bir dik üçgen var. X ve Y'nin alacağı değerler toplamı. Şimdi bakın çift sayı olduğu zaman üçgenimiz tek olmuyor arkadaşlar. Birden fazla üçgenimiz var. O yüzden önce özel üçgenler olup olmadığını düşüneceğiz. Mesela bir kenarı on iki olan hangi üçgenlerimiz var onları bir sayalım. Bir hatırlarsanız arkadaşlar beş, on iki, on üç üçgenimiz var. Değil mi? Buraya beş dersek o zaman x'in on üç olduğunu söyleyeceğiz. Başka dokuz, on iki, on beş üçgenimiz var arkadaşlar. Buraya dokuz dersek bu da on beş olur diyebiliriz. Başka ne var arkadaşlar? on iki, on altı, yirmi üçgenimiz var. Bunu da arkadaşlar söylemiş olalım. Bir de az önce bahsettiğimiz üçgenlerde arkadaşlar on iki, otuz beş, otuz yedi demiştik. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şöyle yapıyorduk bakın. on ikinin karesinin yarısı diyoruz arkadaşlar. yüz kırk dördün yarısı ne yapar? yetmiş iki yapar. yetmiş iki iki parça ayırıyoruz arkadaşlar. Biri diğerinden iki fazla olacak şekilde otuz beş, otuz yedi diyoruz. O zaman ne oluyor? Bakın on iki, otuz beş, otuz yedi diye de bir kenarları tam olan üçgenimiz oluyordu. O zaman arkadaşlar e, x'in alacağı değerler bunlardır diyoruz. Bunların toplamları soruluyor. Toplayalım arkadaşlar. on üç ile otuz yediyi toplarsak elli yapar. yirmi daha yetmiş yapar. on beş daha ne yapar arkadaşlar? Bunların toplamları seksen beş yapmış olur diyoruz. Evet. Şimdi bununla ilgili de arkadaşlar bir tane de yeni nesil bir soru çözmüş olalım. Evet, sorumuz bu. Arkadaşlar burada bakın bir tablo varmış. Uzunluklar verilmiş on üç ve kırk olarak. E, buradaki F noktasındaki çivi çıkınca ikinci şekilde geliyormuş bu durumda.
Ve E açısı doksan derece oluyormuş arkadaşlar. Şuradaki bakın C noktası C üstüne geliyormuş. Buradaki uzunluk bir kalıyormuş. Bu durumda diyor ki ipin toplam uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar e, biz şuranın bir dik üçgen olduğunu biliyoruz. Bakın şurada bir dik üçgen olduğunu biliyoruz. Şuranın da on üç olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu durumda bakın burası bir ise bakın C noktası buradan buraya geldi. Şuraya ben x diyebilirim. E, o zaman bakın A B uzunluğu bu durumda x artı bir olsun. D C de x artı bir olacaktır. Buraya geldiği için bakın şuradaki dik üçgenin hipotenüsü de x artı birdir diyebilirim. Şimdi bakın burada bir dik üçgen var ama özel üçgen olup olmadığını bilmiyoruz. Bir dik kenarı on üç olan özel üçgenimiz olmadığı için arkadaşlar. Neye bakıyoruz? Kenarlı tam üçgene bakıyoruz. Bakın az önce söylemiştik. Tek sayı varsa tek sayının karesini alıyorduk arkadaşlar. yüz altmış dokuz diyorduk. yüz altmış dokuz ne yapacağız? İki parça ayıracağız. seksen dört, seksen beş. Buradaki üçgeni ben seksen dört, seksen beş yazabilirim. Kenarları bakın tam sayı olan bir üçgen. Ha, istiyorsam burada on üç x, x artı biri kullanarak Pisagor yaparak da x'i buradan bulabilirim arkadaşlar. Peki gelelim şu üçgene. Bakın burada bir üçgen var. Hipotenüs uzunluğu seksen beş, bir dik kenarı kırk. Bunların bakın ortak katı beş, beşin katları arkadaşlar görüyorsunuz. kırk için ben şöyle diyebilirim. beşin sekiz katı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. seksen beş için ne diyebilirim arkadaşlar? on yedinin beş katı olduğunu söyleyeyim. O zaman bakın dikkat edin. sekizin beş katı, on yedi beş katı. O zaman bu da özel bir üçgen olacak. sekiz, on beş, on yedi beş katı diyebilirim. O zaman şurası on beş ise on beşin beş katı olacaktır. sekiz, on beş, on yedinin beş katı. O zaman ne olacak arkadaşlar burası? yetmiş beş olmuş olacak diyeceğim. Böylece e, E C böylece E C uzunluğu yetmiş beş buldum. Ama bana ipin toplam uzunluğu sordu arkadaşlar. Toplam uzunluğu soruluyorsa ne yapmalıyım? Toplamalıyım. Buradaki uzunluk arkadaşlar kırk, buradaki yetmiş beş. O zaman kırk artı yetmiş beş ne yapacaktır? yüz on beş yapacaktır diyeceğim. Evet, bu özel bir videoydu arkadaşlar. Normal kitabımızın, eski kitabımızda olan bir ders notuydu. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.